رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kardeşler, Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede Muhammed suresinde dedi ki: Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasule ve la tubtilu a'malakum. Ey iman edenler, Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin ve amellerinizi boşa çıkarmayın dedi Allah Azze ve Celle. Şayet kardeşler bizler Allah Azze ve Celle'ye itaat etmezsek amellerimizi boşa çıkarırız. Bizler bununla beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmezsek amelleri boşa çıkmış olan insanlardan oluruz. Kardeşler dikkat edin, vallahi bu ayet aslında çok çok önemli. Yani normalde Allah Azze ve Celle'nin üzerimize indirmiş olduğu her ayette ayrı bir önem vardır. Ama bu ayet gerçekten biz kullar için çok fazla önem arz etmekte. Mesela abiler, bizler Allah Azze ve Celle'ye iman ettiğimizi söylüyoruz değil mi? Vallahi iman ettikten sonra bizlerin namazları var. Bakın burada Ramazan gününde teraviye bu şekilde gelmemiz var. Biz Allah Azze ve Celle ibadetlerle yoruluyoruz. Bizlerin kılmış olduğu farz namazlarımız var, nafile namazlarımız var, gece namazlarımız var. Ramazan ayında veya Ramazan ayının dışında tutmuş olduğumuz oruçlarımız var. Veya vermiş olduğumuz sadakalarımız, infaklarımız veya kardeşler zekatlarımız var. Veya bununla beraber yapmış olduğumuz haclar var. İyiliği emretmemiz, kötülükten nehyetmemiz ve daha nice amellerimiz var. Bu amellerinizin Allah Azze ve Celle'nin katında kabul olmasını ister misiniz abiler? Veya bu amellerimizin bu kadar yoruluyoruz. Allah Azze ve Celle'ye bu kadar ibadet takdim ediyoruz. Bu amellerinizin heba olmasını ister misiniz? Eğer Allah ve Resulüne itaat ederseniz, eğer yapmış olduğunuz ibadeti Allah Resulü bize nasıl göstermişse öyle yaparsanız, İnşallah amellerin kabul olma noktasında bu sizin için birinci adım olmuş olur abiler. Ama eğer Allah ve Resulüne gereği gibi itaat etmezsek, vallahi ne kadar ibadet yaparsanız yapın, hepsi Allah Azze ve Celle'nin katından merdut bir şekildedir. Kabul olunmaz, reddolunur. Yapmış olduğumuz bu ibadetlerimizin, değerlendirmiş olduğumuz şu Ramazan'ın, tutmuş olduğumuz şu oruçların boşa gitmesini istemiyorsanız Allah'a ve Resulüne itaat eden kullardan olun. Kardeşler, yapmış olduğumuz bu ibadetlerin, Allah Azze ve Celle'ye takdim etmiş olduğumuz bu amellerin makbul olabilmesi için, Allah Azze ve Celle'nin kendi katında bunları kabul edebilmesi için iki tane şart vardır abiler. Şayet biz bu iki şarta dikkat eder, Bu iki şartı gereği gibi yerine getirirsek inşallah yapmış olduklarımızın karşılığını Allah Azze ve Celle'nin katında fazlasıyla bulacağız. Ama biz bu iki şarta dikkat etmezsek, bu iki şartı gereği gibi yerine getirmezsek ne kadar namaz da kılsanız, ne kadar oruç da tutsanız, ne yaparsanız yapın abiler, bu sizin için yorulmaktan başka bir şey değildir. Boş bir işten başka bir şey değildir. Ama bu iki şarta dikkat ederseniz inşallah Allah Azze ve Celle'nin katında arttırılmış bir şekilde önünüze gelecektir. Bunlardan birincisi, bu şartlardan birincisi zaten ayet-i kerimede okumuş olduğum üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittibadır abiler. Amellerinizin kabul olmasını istiyor musunuz? Hepimiz isteriz. Bunların boş bir yorulmadan, boş bir amelden, boş bir fiilden ve sözden ibaret olmasını hiçbirimiz istemeyiz. Bunu istemiyorsak öncelikli olarak abiler bizlerin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmesi gerekir. Yapmış olduğumuz ibadeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yaptı? Kılmış olduğumuz namazı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl kıldı ve bizlere nasıl gösterdi? Veya diğer oruç şeyleri, ibadetleri, orucu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl tuttu? Haccı bize nasıl emretti? Veya diğer genel amelleri nasıl yaptı? Bize nasıl bir şekilde emretti? Vallahi eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emretmiş olduğu, göstermiş olduğu şekilde yaparsak İnşallah ikinci şart da tahakkuk ederse amellerimiz Allah Azze ve Celle'nin katından makbul bir amel olur. Mesela bir namaz kılıyoruz değil mi? Namazlarımızın Allah Azze ve Celle'nin katından makbul olabilmesi için aynı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kılmış olduğu gibi kılmamız gerekir. Aleyhissalatu vesselam İmam Buhari'nin rivayet etmiş olduğu bir hadiste dedi ki Sallu kema ra'aytumuni. Beni gördüğünüz gibi namaz kılın dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhissalatu vesselamın namazında Fatiha suresi vardı değil mi? Rükû vardı, secde vardı. Ben bu namazımda, bu dört rekatlık namazımda rükû yapmayacağım derseniz namazınız batıl olur abiler. Ben bu namazımda Fatiha suresini okumayacağım. Onun yerine başka bir sure okuyacağım. Fatiha suresi rükündür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kim namazında Fatiha suresini okumazsa, Ummul Kur'an'ı okumazsa onun namazı yoktur dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kim Fatiha suresini okumazsa, aleyhissalatu vesselama ittiba etmezse namazı batıl olur. Veya ben secde yapmayacağım. Böyle bir lüksümüz var mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni gördüğünüz gibi namaz kılın dedi. Kim aleyhissalatu vesselamın namaz kılmış olduğu gibi namaz kılarsa inşallah bu Allah azze ve celle'nin katında makbul olur. Onun dışında onun emrettiklerini yapmazsanız sabahtan akşama kadar da kıyamda dursanız nafiledir abiler. Veya geceden sabaha kadar da kıyamda dursanız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emretmiş olduğu bir şekilde yapmazsanız hepsi boştur. Hepsi heba olur. Veya oruç tutuyoruz, hac yapıyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bize öğretmiş olduğu şekilde hac yapmazsak Velev ki dünya kadar para da harcasanız, oraya gitseniz gelseniz de, o Kabe'yi görseniz de, aynı yakın görseniz de oraya gitmeniz, gelmeniz, ödemiş olduğunuz bütün paralar abiler hep heba olur. Allah Azze ve Celle'nin katında bu sizin için bir iyilik olarak yazılmaz. Eğer bunu haccı gereği gibi yerine getirmezseniz. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ibadetleri nasıl yaptı? Bizler de ibadetlerimizin Allah Azze ve Celle'nin katında makbul olmasını istiyorsak Aleyhisselatü Vesselam nasıl yaptıysa öyle yapacağız. Aleyhisselatü Vesselam dedi ki İmam Buhari'nin ve İmam Müslim'in rivayet etmiş oldukları bir hadiste Men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve raddun. Kim bir amel yapar, o yapmış olduğu ameli bizim yapmış olduğumuz gibi olmazsa o amel merduttur dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Merduttur ne demek? Yani reddolunur. Ya eyyühellezine amenu atiullah ve atiur rasul. Ey iman edenler! Allah'a ve Resulüne ittiba edin. Allah'a ve Resulüne itaat edin. فَلَا تُبْتِلُوا أَعْمَالَكُمْ. Ve amellerinizi boşa çıkarmayın. Ben Allah'a itaat edeceğim, Resul'e itaat etmeyeceğim. Öyle bir şey var mı? Allah Azze ve Celle özellikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in söyledi abiler. Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin ve ayetin hemen akabindeki cümle bizim için çok çok önemli. Amellerinizi boşa çıkarmayın. Amellerinizi boşa çıkarmayın kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize nasıl gösterdiyse, nasıl öğrettiyse Aleyhissalatu vesselam'ın göstermiş olduğu yoldan gitmemiz, onun emretmiş olduğu şekilde bizlerin de bir amel ortaya koyması gerekir. Kardeşler, kılmış olduğumuz namazımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba edeceğiz. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba edeceğiz. Yapmış olduğumuz haccımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba edeceğiz. İyiliği emretmemizde, kötülükten nehyetmemizde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba edeceğiz. Allah azze ve celle bunu emrettiği için Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba edeceğiz. Amellerimiz boşa çıkmasın diye bizler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba edeceğiz. Ya eyyühellezine amenu etiullah ve etiur rasul felâ tubtilu a'malakum. Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne itaat edin, ittiba edin. Amellerinizi boşa çıkarmayın dedi Allah azze ve celle. Bizim Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmemiz, bizim Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmemiz kardeşler, bizatihi Allah azze ve celle itaat etmemiz manasına da gelir. Men yuti'ir rasule fakat ata Allah. Nisa suresinde söyledi Allah azze ve celle bunu. Kim Resul'e itaat ederse muhakkak ki Allah'a itaat etmiştir dedi Allah azze ve celle. Veya kardeşler, sizler Allah azze ve celle'yi sevmek ve Allah azze ve celle'nin Allah azze ve celle tarafından sevilmek istiyorsanız, Allah azze ve celle'nin rızasını celbetmek istiyorsanız, amellerinizin Allah azze ve celle katına bir değer atfetmesini istiyorsanız, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i sevecek ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ittiba edeceksiniz. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. De ki şayet Allah'ı seviyorsanız, Allah azze ve celle bu hitabı peygambere kullandı. De ki şayet Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin dedi Allah azze ve celle. Bu hitabı direkt Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bildirdi Allah azze ve celle.
Birinci olarak kardeşler, işte o yapmış olduğumuz amellerimizin Allah Azze ve Celle katında makbul olabilmesi için, tartıda ağır gelmesi için, sıratta bize destekçi olabilmesi için yapmış olduğumuz amellerimizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bize öğretmiş olduğu şekliyle yapmamız gerekir. Kardeşler, sahabe bu konuda çok hassastı. Sahabe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şey mi söyledi? İkinci bir şey yoktur abiler. İkinci bir seçenek yoktur. Acaba şu da doğru olur mu? Yoktur. Aleyhisselatü vesselam bir şeyi emrettiyse yapardı sahabe. Veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şeyi emretmemiş ama fiil olarak onu yapmıştır. Hiç emretmemiş olduğu şeylerde dahi sahabe o konularda hırslı davranmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üzerinde hırslı davranmış olduğu şeyi veya yapmış olduğu fiilleri aynı ona benzeyerek onun yapmış olduğu şekliyle yapmaya çalışmışlardır. Mesela kardeşler, sahabenin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmesi, sahabenin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmesine dair mesela şöyle küçük meselelerde dahi sahabenin nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba ettiğine dair şu misal bizim için önemli ve güzel bir misaldir. Bir gün kardeşler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra bir tane adam İbn Ömer'in yanına geldi. İbn Ömer radıyallahu anh dedi ki ey İbn Ömer, kurban kesmenin hükmü nedir? Kurban kesmenin hükmü nedir? İbn Ömer şöyle bir baktı adama, dedi ki vallahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem keserdi, biz de keseriz. Adam dedi ki ey İbn Ömer, ben bunun hükmünü bilmek istiyorum. Bu mubah mıdır? Bu müstehap mıdır? Bu vacip midir? Bunun hükmü nedir? Ben bunun hükmünü bilmek istiyorum. Yani vacipse mecbur keseceğiz. Müstehapsa kesersek ecir alırız ama kesmezsek bir şey yoktur. Mubahsa hiçbir şey yoktur. Yapabiliriz, yapmayabiliriz. Bunun hükmü nedir diye ısrar edince İbn Ömer dedi ki vallahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem keserdi, biz de keseriz. İttibayı görüyor musunuz abiler? Sahabe böyle ittiba ederdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hükmünü bilmiyor. İbn Ömer, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabesi, ilmin önderlerinden, öncülerinden. Ama burada acaba bu vacip midir diye bir şey düşünmemiş. Aleyhisselatü vesselam bunu yaptı mı? Tamam yaptı. O zaman biz de yapacağız. Sahabe bu şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ittiba eder. Özellikle o bir şey emrettiyse başka bir şey yok abiler. Sahabe bunu yerine getirme noktasında birbirleriyle yarışırlardı. Bizlerin de Allah Azze ve Celle'nin ayette bize bildirmiş olduğu üzere şayet amellerimizin boşa çıkmasını istemiyorsak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ittiba edeceğiz. O ne dediyse öyle yapacağız. O nasıl yaptıysa öyle yapacağız. O Allah Azze ve Celle'ye nasıl yakınlaştıysa biz de aynı şekilde yakınlaşacağız abiler. Niye? Amellerimiz Allah Azze ve Celle katında kabul görsün diye. İkinci olarak kardeşler, ikinci şart, ihtiyacımız olan ikinci şart bizlerin yapmış olduğu ibadetlerinde ihlas sahibi olmasıdır. İhlasla yapacağız.
Yalnızca ve yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin rızasını gözeterek yapacağız bu ibadetleri. Gece namazı kılıyoruz kardeşler. Niçin? Allah Azze ve Celle bizden razı olsun diye. Teravih namazı kılıyoruz. Niçin? Allah Azze ve Celle bizden razı olsun diye. Veya gündüzleri oruç tutuyoruz. Niçin kardeşler? Başka insanlar için mi? Şeytan ve dostları için mi? Hayır. Allah Azze ve Celle bizden razı olsun diye. Veya beş vakit namaz kılıyoruz. Başka nafile namazlar kılıyoruz. İhtiyacımız varken başka ihtiyacı olan insanlara kendimiz ihtiyaç sahibi olmuş olduğumuz halde başkasına e, infakta bulunuyor, başkasının ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. Niçin? Allah Azze ve Celle'nin rızasını elde etmek için. Kardeşler, amellerinizde Allah Azze ve Celle'nin rızasını gözeten, böyle ihlası yakalamaya çalışan insanlar olun. İhlas zordur, doğrudur. Her insan böyle en yüksek derecede bunu elde edemez. Bunun için de Allah Azze ve Celle'ye dua edin, secdelerinizi uzatın. Allah Azze ve Celle'den çokça isteyin. Takvanızı arttırsın, yakininizi arttırsın, ihlasınızı arttırsın. Ya Rabbi ihlasımı arttır. Ya Rabbi ihlasımı arttır. Ya Rabbi ihlasımı arttır diye dua edin. Ya Rabbi yakinimi arttır. Ya Rabbi yakinimi arttır. Ya Rabbi takvamı arttır diye böyle çokça bunları Allah Azze ve Celle'den isteyin abiler. Şayet ihlas sahibi olursanız Allah Azze ve Celle'nin yanında amelleriniz değer kazanacaktır. İki şart abiler. Birincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba ve ikincisi yapmış olduğumuz amelleri yalnızca ve yalnızca alemin Rabbi olan Allah Azze ve Celle için yapmaktır. Kardeşler, başka insanların, başka varlıkların rızasını kazanmanıza gerek yoktur. Vallahi gerek yoktur. Hani bazen namaz kılıyoruz ya, bir insan bizi gördüğünde biraz namazımızı daha düzenli, daha güzel bir şekilde kılmaya çalışıyoruz. Veya biraz daha hassasiyet gösteriyoruz. Veya infak verdiğimizde, sadaka verdiğimizde birileri görsün, birileri duysun diye daha fazla veriyoruz. Bazı insanlar böyle yaparlar. Bazen biz de riyaya düşebiliyoruz amellerimizde. Kardeşler, insanlar için, bizim gibi aciz, bizim gibi hiçbir şeye muttali olmayan insanlar için bunu yapmanıza gerek yoktur. Onların bizi kendisi içerisine koyacağı bir cennet yoktur. Bize verecekleri bir mükafat yoktur. Hiçbir şey bize veremezken biz niçin ibadetlerimizi onlar için yapalım veya niçin ibadetlerimizi onlar için güzelleştirmeye çalışalım? Bizim buna ihtiyacımız yoktur. Onlar da bize hiçbir şey veremezler. Şeytanın bize vermiş olduğu vesveseler karşılığında abiler, şeytanı razı etmek veya şeytanın dostlarını razı etmek veya birilerine yaranmak için ibadetleri, ibadetleri yapmaya çalışmayın veya ibadetlerinize riya karıştırmayın, ihlasınızı zedelemeyin abiler. Onların bir tane cenneti yoktur abiler. Her şeyin sahibi Allah Azze ve Celle'dir. Dilemiş olduklarını cehenneme koyar ve dilemiş olduklarını cennete koyar. Dilemiş olduklarını mükafatlandırır ve dilemiş olduklarını da cezalandırır. Her şey Allah Azze ve Celle'nin takdiriyledir ve cennet Allah Azze ve Celle'nin mülküdür abiler. Allah Azze ve Celle dilemiş olduğu kullarını oradan e, girdirir ve oraya onlar için Cenneti onlar için miras kılar. E, girebilecekleri yer kılar. Bunun için kardeşler, başka varlıklar için, başka insanlar için böyle ibadetlerinizi güzelleştirmeye çalışmayın veya onlar için bir şeyler yapmaya çalışmayın. Başka insanların gözüne girmenize kesinlikle gerek yoktur. Buna dair de, bu ihlasa dair de size seleften veya önceki insanlardan, hayrın öncülerinden olarak görmüş olduğumuz birinden bir kıssa zikredeyim. Umulur ki sizi teşvik eder, daha fazla hayırlara yönlendirir. Kardeşler, İmam Maverdi normalde bilinmiş olduğu üzere belki bütün insanların yanında çok fazla ismi duyulmamış ama daha çok ilim talebeleri bilir. Şöyle biraz eline birkaç tane kitap almış, birkaç kitap okumuş bütün kardeşlerimiz az çok onun ismini duymuşlardır. Normalde telif etmiş olduğu nice kitapları var abiler İmam Maverdi'nin. İmam Maverdi kendisi hayattayken şöyle bir şey yapıyor abiler. Kitap yazıyor. Birçok alanda kitaplar telif ediyor. Ama telif etmiş olduğu hiçbir kitabı bastırmıyor İmam Maverdi. Hepsini bir yerde topluyor ve o toplanmış olduğu, yani kitabını toplanmış olduğu o yeri kendisinden başka kimse bilmiyor. İmam Maverdi basmıyor kitapları şundan dolayı abiler. Acaba ben bu kitapları ihlasla mı yazdım? Kendi ihlasından şüphe ediyor. Yani tam ihlas konusunda kendisinden de emin olamadığından dolayı acaba başka kimsenin rızasını gözettim mi? Bunu umdum mu? Bunu bekledim mi? Bu konuda tam kendisinden emin olamadığından dolayı kitapları bastırmıyor abi. Biriktiriyor, biriktiriyor, biriktiriyor. Böyle ölüm gelip artık kendisine yakınlaştığı bir vakitte kendi yakınlarından birine diyor ki ölüm sekeratı bana geldiği zaman benim yanımda bulun, elimi tut diyor. Elimi tut. Benim daha önce yazmış olduğum kitaplarım var, falanca yerde saklamışım o kitapları. Tam ölüm sekeratının bana gelmiş olduğu anda elimi sıkı, elimi tut iyice. Şayet ben ölüm anında senin elini sıkıca tutarsam bil ki ben o kitapları ihlasla yazmamışım ve bu amelimi Allah Azze ve Celle benden kabul etmemiş. O kitaplarımın hepsini al, yırt, Fırat'a at veya yak ama o kitapların hepsini bir şekilde imha et. Ama ben senin elini bırakırsam, elimi böyle açarsam bil ki inşallah tam sekerat anında Allah Azze ve Celle umut ediyorum ki benim bu amelimden razı olur, razı olmuştur. O kitapların hepsini al, bas ve o kitapları yay. Vefat ettiği, edeceği zaman kardeşler tam o sırada İmam Maverdi elini açmış, bunun üzerine vefat etmiştir. Daha sonra o adam gidiyor kitapların hepsini alıyor ve hepsini bastırıyor. Kardeşler bakın subhanallah. Onların ihlas konusunda göstermiş oldukları ilgiye, bu duruma bakın abi. Adam bu böyle bir endişesi olduğundan dolayı büyük bir alim belki ümmete, yani o anda belki ümmete gerçekten çok ciddi bir fayda sağlayacak kitaplar telif etmiş. Ama acaba ihlasım yerinde miydi? Şayet ihlasım yerinde değilse hiç onları basmasınlar. Eğer ihlasım yerinde değilse onları basmaları benim için böyle daha fazla azaba yakınlaştıracak bir amel olabilir. Böyle düşünmüş olduğundan dolayı vefat anına kadar kitapları bastırmamış, buna izin vermemiş. Ama tam ölüm anında, ölüm sekeratında ummuş Allah Azze ve Celle'nin e, bu amelini ondan kabul edeceğini umaraktan elini açık bırakmış ve daha sonra kitapları bu şekilde basılmıştır. Allah Azze ve Celle bizleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine uyan, ittiba eden kullarından kılsın. En güzel şekilde ittiba eden kullarından kılsın. Ve bizleri ihlas sahibi, muhlis olan, muhlas olan kullarından kılsın. Ramazan'da muvaffak olabileceğimiz bütün hayırlara bizleri muvaffak kılsın. Ramazan'dan sonra da tertemiz bir şekilde Ramazan'ı geçirmiş, bayrama güzel bir şekilde, tertemiz bir şekilde günahlarından arınmış bir şekilde girmiş olan kullarından eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil, Rabbil alemin.